Herkese merhaba. 8-14 Temmuz haftası için bir aradayız. Evet, yine 8 Temmuz'da çekiyorum videoyu. Son dakikalara kaldı haftanın yorumu. Canlı, capcanlı, bugünkü postumda da yazdığım gibi iletişimi bol bir hafta ve sevgili gökyüzünün kraliçesi Venüs Perşembe günü Aslan Burcu'na geçiyor. Aslan da kendini daha görkemli hale getirecek, sosyal ilişkilerini ortaya koymayı sevecek, canlı aşklara yelken açmak isteyecek ve tabii ki liderlikle olan ilişkiler ve yönetsel konularda da ön plana çıkacak bir 3 haftalık döneme adımını atmış olacak. Ama Venüs'ten önce bugüne bakarsak 8'inde iletişim gezegeni ve aslında hareketi, eylemi, kararları anlatan, yetenekleri şekillendiren Merkür Aslan'da çok güzel bir konumla bilgiyi yaymaya çalışan, hatta seyahatler, yabancılar, uluslararası konuları vurgulayan İkizler'deki Jüpiter'le el ele tutuşuyor. İkisi de sanki birisi öğrenci, diğeri öğretmen. Bilgiyi ve öğrenmeyi çok seven, meraklı olmayı, merakı gidermeyi seven iki tane gezegenin bu buluşmasında hava ve ateş enerjisiyle buluştukları için bir canlılık var. Ve bir ateşin ve havanın olduğu yerde grup organizasyon, yayılma ve sosyal olma enerjisi var. Zaten ikizler biliyoruz ki sevgili mitolojinin Hermes'i Merkür tarafından yönetiliyor. Dolayısıyla da böyle bir havadar bir enerjiyle bir anda ateşin kıvılcımdan ateşe dönüşmesi, ateşin büyümesi söz konusu. Buralara tabii gelgeç gibi bakmak da bazıları için önemli olasılık verecek ama kalıcı olmayı sağlamak için sabrı gerektiren enerji toprak ve sudur. Bu da daha sonra Başak dönemi devreye girdiğinde önümüze çıkacak ki geçen hafta da söylediğim gibi bu haftanın enerjilerini biz Ağustos'ta ele alıp tekrar üstünden geçmek zorunda kalacağız. Unutmayalım ki Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki geri hareketi Ağustos'ta işleri tekrardan ele alıp incelemeyi gerektirecek. Biraz Aslan, biraz Başak etkisiyle Ağustos'u geçireceğiz. Ama daha Ağustos'a var diyelim. Şimdiki canlılığı kullanalım. Daha sonra Perşembe günü yine Venüs ve Merkür'ün önde olduğu görünümlü günler olduğu için Venüs şu anda Yengeç Burcu'nda seyahat ediyor. Ve duygular, hisler, algılar, ilham, sanat, yaratıcılık, soyut kavramları temsil eden, bazen de aldanma hissini anlatan Neptün'le Tam yengeçten çıkarken bir kontak, bir etkileşim haline girecek. Burada duygular ve aslında romantik konular, belki de var olan bir realiteden uzaklaşıp hayal dünyasında olanların gerçek olmasını istemek gibi istekler. Sadece tabii ki ilişki ve aşkla da sınırlı tutulmamalıdır. Venüs aynı zamanda boğayı da yönettiği için hem teraziyi hem boğayı, evet, ilişkiler artı para ve finansal konular. O yüzden öncülük, ait olduğumuz değerler, aile içindeki konumumuz, yengeç vurgularıyla bunların öne çıkması ve bir yatırımsal bir kararın, bir yayılmacı politikanın ele alınması ve isteklerimizin gerçekleşip gerçekleşmediğinin görüntüsü sanki bir deniz manzarası eşliğinde bir kere daha önümüze serilecek. Ve hemen aynı gün, Perşembe günü Venüs artık Aslan Burcu'na geçecek. Biraz anaç, yedirmeyi içirmeyi seven, annelik yapmayı ya hevesli görünümünden sıyrılıp 3 haftalık yolculuğundan uzaklaşıp liderlik, kendini sahnede göstermek, dolayısıyla sanatçılarla ilgili önemli bir döneme de adım atıyoruz bence. Var olan ilişkilerimizde öne çıkma cesareti ve aslında isteği ve tabii ki bir şeyi yönetmek, bir organizasyonu, bir grubu yönetmek ele alacağımız konular arasında olacak Perşembe günü. Aynı gün bu sefer yine Güneş Yengeç'te seyahat ediyor. O da düzeni sağlayan ve sınırları çizen, kuralları koyan, biraz da büyük öğretmen dediğimiz Satürn'le olumlu bir etkileşim içine girecek. Çünkü Satürn balıkta. Her ne kadar geri hareketini Haziran sonunda başlatmış olsa da. Demek ki bir yardım konusu, bir destek konusu, koşulsuz bir iyiliğin aslına bir form bulması ya da bizden yaşça büyük olan kişilerin bize aktarabileceği tecrübelerden faydalanmak ve biraz da erkeklerle, eril figürlerle olan konularımıza parmak basmak, realize etmek ve ortaya koymak konusunda canlı günlerden geçiyoruz. Zaten bir süre sonra Güneş de kendi tahtına kurulacak. Artık 20 küsür 21 Temmuzlardan sonra Aslan Burcu'na yerleşecek. Şimdi böyle Yengeç Aslan çizgisinde hem annelik hem babalık gibi, hem yin hem yang enerjiyi çalıştırmak gibi günlerdeyiz. Ama bir yandan Aslan'ın o alevli, sıcak, kanlı, iyimser, pozitif, gülümseyen gözlerle hayata bakma enerjisini de ilişkilerde yansıtmaya başlıyoruz. Fazla Harcama yaptırabilir. Sonuçta Aslan çocukları yönettiği için, Merkür de Aslan Burcu'nda olduğu için çocuğu olanlar ya da çocuk yapmak isteyenlerle ilgili konular gündemi daha canlı, daha sıcak olabilir. Çocukların harcamalarına dikkatimizi yöneltmek durumunda kalabiliriz ya da çocukların idealleri, fikirlerini dinliyor olabiliriz. Onlara göre plan yapmayı isteyebiliriz. Ya da aynen öyle çocuk sahibi olma konusu irdelenebilir ya da çocuğa ait temalar hayatımızda olabilir. Herkesin çocuğu olacak diye bir zorunluluk olmadığı için böyle söylüyoruz. Zaten hafta Aslan Burcu'yla ayın seyahatiyle başlıyor. Daha sonra Başak'a geçecek hafta ortasında ve haftayı biz terazideki ayla kapatacağız pazar günü. <clears throat> Şimdi Perşembe böyle hem Venüs'ün burç değiştirmesi, daha canlı bir hale gelmesi, Güneş ki yaşam kimliğimiz, bu hayattan isteklerimizi ortaya koyan doğal ışık kaynağımız dediğimiz güneşin yapıcı bir yapılanmanın içinde olan kurallara riayet etmesi, onlarla el ele tutuşması ya da bir çözüm bulması, olumlu sonuçlar, yani ne ektiysek onu biçiyoruz zamanı gibi hissetmesi önemli bir perşembe. Ama cuma günü yer altını değiştiren, oralarda bir sürü çalışmalar yapan ve bize sonra raporu önümüze koyan Plüto ile Venüs'ün bir karşıtlığı olacak. İşte Cuma'ya dikkat. Para konuları, kıskançlıklar, manipülasyon ve baskıcı tavırlı ilişkiler. Ben dediğimi doğru söylüyorum, bunun arkasında duruyorum, bundan vazgeçmem diyen bir sabit enerjiyle karşı karşıya kalacak. Şiddet diyemeyiz ama belki evet, duygusal manipülasyon da bence bir yandan aslında manevi şiddet olabilir. Buralardan kaçınmalıyız. Ne biz yapmalıyız karşımızdakilere ne de yapanları karşımızda tutmalıyız. Ama mecbur kaldığımız ortamlar ve durumlarda biraz orta yolu izlemek, belki kaçamamak, belki var olanı yumuşatmaya çalışmak, belki bir moderatör olmak, birimler arasında temsilcilik üstlenmek gibi görevler üstümüzde bize, omuzlarımıza bir ağırlık yapabilir. Evet, Cuma'yı dikkatli geçirmeli. Her burç bence dikkatli geçirmeli ama tabii ki daha çok sabitler, kovalar, aslanlar, <clears throat> boğalar ve akrepler. Dolayısıyla olan olayları reel hayatta çok proyet ettiğimiz, yansıttığımız günlerdeyiz. Her şey önümüzde cereyan ediyor gibi. Her şey bir anda olmaya doğru gidiyor gibi. Çünkü 20 Temmuz'da bu sevgili beklenmeyeni bekleten Uranüs'ün de aslında savaşçı enerji Boğa'daki Mars'la bir kavuşumu var. Kaldı ki başa dönersek, bugünlere dönersek onu da atlamış olmayayım. Bugün de pazartesi günü yani 8 Temmuz'da Yengeç'teki Venüs, koruyan, kollayan, yine ani değişimleri bir anda gelen, önümüze çıkan somut değerleri anlatan Uranüs'le el ele, o da Boğa'da. Şimdi burada bir toprak ve su enerjisi var. O yüzden yatırımlar, parasal konular, güven ilişkisi, güven duyduğumuz alanlarda meydana gelebilecek olan son kararlar bir anda şekil değiştirebilir. Olumlu mu olumsuz mu diye haklı olarak sorabilirsiniz ama biz de klişe cevabımızla haritanın, doğum haritanızın aldığı etki bunu ancak anlatabilir diyebiliriz. Dolayısıyla daha özelde, daha detayda merak edenler gerçekten bence böyle bir dönemde bireysel haritaları için kendilerine yakın hissettikleri bir astrologdan destek almakla çok fayda sağlayabilirler. Bu da astrolojiyi genel anlamda desteklemek olsun. Çünkü gerçekten yaşam yolculuğumuza çok sadık, hiçbir zaman bizi bırakmayan, mutluluğumuzda, üzüntümüzde, negatif düşüncelerimizle olduğunda, pozitif durumlarda her zaman yanımızda var olan bir gölge gibi bizi takip eden bir kadim bilgi. Dolayısıyla da inşallah Temmuz ayının bu sürprizli, bazen iniş çıkışlı, bazen biraz böyle koşulları zorlayan gibi, çünkü ne olursa olsun aslanın vurgusunun arttığı yerde liderlikle birlikte ilişkilerde şekil değişiklikleri vardır. Bize yardımcı olsun, yol göstersin, yolumuza fener gibi ışık tutsun diyelim. Durum böyle. Oldukça etkinlikler, davetler, hiç ummadığınız bir şekilde seyahat planlarının gündeme geldiği günler. O yüzden lütfen evimde oturayım, tek başıma olayım, aman biraz başımı dinleyeyim demeyi kendinize motto olarak seçmeyin. Eğlenmeye bakın. Belki yalnızlığınız sizi dış dünyada eğlendirecek. Bu da olabilir. İlla birileri olmak zorunda değil ama illa birileri de olacak. <laughs> Böyle bir zamandayız sosyal ilişkilerde diyerek sözümü noktalayayım. İnşallah iyi bir yaz geçecek ve Ağustos'un getireceği böyle biraz inatçı enerjileri atlatarak 18 Eylül'deki balık ay tutulmasına doğru ilerleyeceğiz. Sağlık olsun, iyilik olsun, sevgiyi paylaşmak olsun. Hiçbir zaman karşımızdakileri baskılamadan, herkesin özgürlüğüne saygı duyarak yaşamak olsun. Böyle bir hafta olsun. Sevgiyle.